Arkadaşlar merhaba. Ee, ikinci gün sabahı. Şu ana kadar balık vuruşu olmadı. Tek tük balıklar burada, bir kilo iki kilo, onları saymıyoruz. Ee, başka yer deneyelim dedik. Kero'nun oltası kırıldı bir tane sabah ben atarken. Ondan üzgünüz. Naş gitti. Kero Bey.
Bana T X dokuz alacaksın.
<laughs> Arkadaşlar bir yemimiz şu şekilde. Bayağı iri. yirmi altı yirmi altı on sekiz pop-up. Bu da o şekilde. yirmi altı yirmi altı on sekiz pop-up. dört yüz metrelerde bir yer bulduk. Ayna gibi. Buraya şimdi atacağız onu. on sekiz metre derinliklerde. Şu şekilde. Evet Kero, ne diyorsun?
Vallahi rekora koşacağız inşallah. Bakacağız.
Bakacağız.
Ama bana bir tane T X dokuz alacaksın. Bana bir tane borçlusun.
Sana şu Abuzer'den alacağım. <laughs>
Çok bile o da.
Evet arkadaşlar, biz oltamızı atalım. Balık beklemeye devam. Rastgele. Arkadaşlar bindik botun içine. Takım taklavat. Ali de kaptan. <laughs> üç yüz metre yolculuk yapacağız. Yemleyeceğiz. Sonarla bakacağız. Cart curt. Bilmem ne. Yemlerimiz burada.
Dur lan çok çapraz gidiyor.
Birazcık böyle yap.
Hı hı.
<laughs> Kero çok mermi gibi gözüküyorsun lan.
Böyle yap. Oğlum baksana kafamız parlıyor.
Oğlum kel olmasa bunun gideri var ya.
Anne.
Birazdan, birazdan El, Elazığ topraklarına gireceğiz.
Evet, birazdan Elazığ toprağına geleceğiz.
Girdik. Evet. Girmiş bulunmak.
Evet, şu an girmiş bulunuyoruz.
Elazığ'dayız. Ben nasıl, nasıl bir duygu? Elazığ'a gittin. Hey.
Çok.
Hele.
Ben ikinciye gittim, şu an üçüncüye gidiyorum.
Değil mi?
Daha önce gittim ben.
Ha, sana araba aldım.
Araba almaya gittim.
İnşallah trafiği patlatacağız
Düz gitsene kankam.
Bak yirmi yedi metre şu an.
burada.
yirmi sekiz.
Dur gösterelim. Arkadaşlar yirmi dokuz metreleri gözüküyor. yirmi yedi. yirmi sekiz.
Konumu nasıl açacağım lan ben?
Ona bakacağız.
Aç.
Neredeyse otuz Ali.
Nerede benim o?
Zeminde otluk var Ali. Bak söyleyeyim ben sana.
Burada var oğlum, orada yok. Oğlum küçük oto.
Küçük ot. Neyse. Hadi olta atarken video açarım yani. Arkadaşlar yirmi iki metre yirmi metre bulduk. Şu an suyun üç yüz metre içerisindeyiz. Şimdi suyu, suyla buluşturacağız oltalarımızı. Birkaç balık gözüküyor. İşaretledim mi Ali?
Bak şimdi.
Bu kaç yaptım bunu?
yirmi sekiz yaptım.
Tamam. Heh.
iki metre var yok. Şimdi
Şey, bait bota bindirip bıraktım.
Ben de onu dedim ya.
Aynen öyle. Aralarında dört metre var.
Tamam.
Bence çok güzel yer.
Tamam.
Altı da çok güzel. Sadece altta o kalkmayan pop-up vardı ya.
Aha.
O gömülürse sıkıntı olur.
Hiçbir şey olmaz. Kalkar o. Evet arkadaşlar, biz hemen oltalarımızı atalım. Rastgele devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar oltaları bıraktık, yemledik. Yolculuğumuza başladık. Şimdiden rast gelsin. Arkadaşlar oltalarımızı attık ileriye. Onlardan ümidimiz var bakalım. Saat Saat bire geliyor. Daha büyük balık vuruş olmadı. Bugün biraz verimsiz gibi. Bakalım. Beklemeye devam. Arkadaşlar bugün hiç balık vurmadı. Biz de mantarlıya döndük.
Bak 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 nasıl bak.
Bızır avlıyoruz.
Oğlum kafaya.
<laughs> Yandı kalama, yandı.
Tamam bu kadar. Ya.
Yine iyi lan.
Oğlum kızıl kanatı bak. Bu pembe kanat.
Ee, o başka bir şey. <laughs> Ulan Kero. Şimdi Ali Taksim olacak.
Mısır. Mısırımı yediler.
Hani balık?
Hemen mısır tak al.
Hani balık?
Al.
Bir tane bir tane.
Alo bir yere taktırdı.
Arkadaşlar merhaba.
Oo, ben onu sana direkt konum atayım mı veya
Üçüncü gün sabah. Ee, dün balık vuruş olmadı. Güzel balıklar bekledik ama olmadı.
Dereboyu Konakları ikiye gideceksin de.
Ee, bir iki böyle bir iki kilo balıklar oldu tek tük ama onları da videolamadık.
Bayağı uzak ya.
Bugün sabah bir tane bir buçuk kilo falan oldu.
Şey bu kanal boyuna gideceksin.
Onu da çekmedik, sabah erkendi.
Ben sana konum atacağım onun için, tamam mı?
Başka tık yok. İleriki oltalardan tık yok.
O har he, konum atacağım onunla ilgili.
Bu büyük balığı patlatan yerlerden tık yok.
Sen o haricindeki servislere gitsene, onun haricindeki.
Yemlememizi yaptık. Bekliyoruz. Güzel yemledik. Niye balık gelmiyor anlamadım ama e, iki gündür tık yok.
He, tamam dur ben sana konum atıyorum onu, tamam.
Zıkkıma bir çuval para verdik.
Hadi.
Ha buna bir çuval para verdik Ransisi için. O da yok.
<laughs> Dünden beri okey'e takıldık. Biz okey oynuyoruz şu şekilde.
Balıkçılığı bırakıyoruz. Kahve açıyoruz. Okey salonu okey oynayacağız.
Tamam.
Durum bu şekilde. Hadi bakalım, inşallah güzel balıklar basar da biz de videolarız. Rastgele devam. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Üçüncü günden. Balık vuruşu bugün hala alamadık. Ee, biraz metre arttıralım dedik attığımız yerleri. Bir yer keşfettim şu an. Bir tepe var. yirmi beş metrelerin koyduk Dubai'ye. Önünde de yirmi metre var. Şimdi oraya indireceğiz oltayı. Zaten alan yemli. Ama gene de bir az bir şey atarız kürek herhalde. Evet. Kafana göre indirebilirsin kanka. İstiyorsan bir, tar bir tarafa, bu tarafa gel. O tarafa öbür oltalar atarız. Bu tarafa gel.
Tamam.
İndirdin mi? İndir bakayım. Vallahi paşam. Turbamız bu arkadaşlar. Bir tane şöyle yaptım. Bir tane de orada var şurada. Kamp alanımız da bu. Bir deneyelim bakalım. Bu sefer de böyle yapalım. Hadi rastgele devam.
İlk defa yapıyoruz böyle.
<laughs> Arkadaşlar biz
İlk defa
Çerkeş oğlum.
akşam oldu.
Çerkeş'te ben yaptım ya. Size balık burada da ben yarım kaldı. Hamur gibi yaptım onu şey lokum gibi oldu.
Akşamüstü acıktık. Balık da vurmuyor.
Oğlum benim tipim ben...
Oğlum bana bıraktınız da Çerkeş'ten satayım.
<laughs>
Mal gibi olmuş en son balık.
Dedik bir tadına bakalım.
Siz yapıyordunuz da balık vurdu orada bana bıraktınız.
Kızartıyoruz şimdi.
Bir geldiniz.
bizim celisiz gittiğimiz zamanlardan mı?
Büyük ihtimalle.
İlk o ne zaman pişirdin kanka?
Kanka biliyorsun benim böyle balık pişirmelerim meşhur yani. En son Çerkeş'te bak Ali unutmuş biraz ama.
Meşhur meşhur. <laughs>
Yani o yüzden her yerde kendimi böyle şey yapmıyorum.
Meşhur, meşhur diyor ama pişirememiş.
Ya böyle çırak nasıl pişiremem?
Sen kendini niye pişiremedim dedin ya. <laughs>
Kardeşim yerken sakız gibi oldu diyordunuz. Beni mi kandırdınız?
Lan yediğimizi bile hatırlamıyoruz. <laughs>
Nasıl hatırlamıyorum bari ya.
Arkadaşlar şu çöpler bizim değil bu arada. Detay verelim. Burada abiler vardı.
Kalktılar, onlar toplayacaklarmış zaten.
Kalktılar. Onlar da birazdan toplanacak yani. Yanlış olmasın. Balığımız burada. Şöyle soframızı da gösterelim.
Ciguliti Kerem orada, onu da göster.
Cigilik Kerem burada. Cigilik.
Tabanca.
Son yorumun nedir?
Moralimiz çok bozuk. Üç günden beri vuruş alamıyoruz.
Abartma, bugün ikinci gün. <laughs>
<laughs> Yarın inşallah alacağız. Bu kadar.
İnşallah.
Niye lan sabah bir tane vuruş aldık ya.
Aldık bir tane.
Kanka ben say ben onları saymıyorum. Ben tutamadım ya.
Evet. Videosunu çekmediğim balık bir tane orada yatıyor şu an.
Ben tutmadığım sürece saymıyorum onları. Tutuyor.
Arkadaşlar şu tarafa doğru dağıldık.
Neyse yarın senin çek çıkardığın balığı da çeker video. Oğlum o balık özürlü. Evet işte millet bir gülsün.
Bir tane aynalı tuttu. Aynalı biraz belden kırık herhalde. Bir şeyler var.
Bu bir tane ilki büyüktü. İkincisi bozuk. <laughs> Balık bozulmuş.
Balık bozulmuş. Ben de şöyle yerimi alayım.
Suyun içinden gelecek.
Şu anlık durum bu. Ee, balık vuruşlarında görüşürüz. Biz bir sefa yapalım. O kadar hak ettik.
Can, can sıkıntısını küçük küçük balık tutup tutup geri salıyoruz.
Evet. Acayip katliam yaptık. Mantarlıyla.
Ama
Hatta yarış bile yaptık. Şu an yarışın birincisi Ali.
oğlum benim tuttuğum ama balığı görmediniz ki siz yok.
Yo, Ali birinci.
Ben ötede aldım kocaman.
Onu görmedik kanka, inandıramayız şimdi.
Ben bilmem. Benim gönlüm birinci şu an.
Yemek sefasından sonra bir okey daha patlatırız herhalde. Balık çıkmayınca biz. Evet arkadaşlar. Balık vuruşlarına görüşürüz.
İki gündür balık vurmayınca Ali unuttuk yani biz de.
Hani bunun
Arkadaşlar bir tane patlattık.
balık gören masum köylüler.
Oğlum ne zamandır bekliyoruz seni be.
Ya ona şey mi koymuşsun lan? Kero şey.
Oho, nasıl götürdü?
Sen çeksen.
Kiril, kiril miydi lan o pembe kiril vardı onda.
Yok bu başka. Ben bunu şey yapacağım. Başka bu.
Şeyin verdiği mi?
Bakacağız şimdi.
Bakacağız şimdi. Hani biliyordun ne taktığını?
Hatırlamıyorum.
Al işte gördün mü ne diyor hani?
Yapmazsan kendi boynunu böyle bakar durursunuz işte. <laughs> Spektrum'un vanilyasıymış. Kapat.
Önemli değil.
Ben abi.
Kesiyor zaten ya.
Nasıl?
Düzgün çek. <laughs> Düzgün çek.
Nasıl nasıl?
Çok düzgün çıkıyorsun Celil şu an.
<laughs> Bu pozisyonda.
Aman abi. Boyut ver bakayım.
Altı buçuk yedi.
Yoktur abi.
Celi aç şunu da bir baksana. Ulan yoruldum, özlemişim. Vallahi özlemişim.
Nerede kaldım, bizi kaç gündür bekletiyorum ya.
Takıldı ona.
Bu değil, onunla alakası yok onun.
Hayır canım.
Oğlum onunla alakası yok harbiden. İp burada anasını.
Balık aşağıda içeride.
Tahmin alayım. Altı buçuk yedi.
Üç buçuk dört.
Büyük, bunda kurşunu biraz küçük bunun.
Tahmin söyle kardeşim, öyle büyük büyük demeyeceksin.
beş civarıdır diyor.
İki açık oğlum şimdi.
He, hadi bak.
beş civarıdır diyor.
Tamam hadi bakalım.
Bir de şimdi bir kiloluk bir şey çıkarsa.
Hadi yedi.
Oğlum ona takıldı o, takıldı.
Bir çıkıyor ördek.
Yok yok, orada değilim ben.
Takıldı. Oradasın Celil.
Ya.
Önüme çıkma da beni çeksin de.
Oradasın.
Korkma oğlum, hepiniz sığıyorsunuz ekrana, korkma.
Bir geliyor iki kiloluk.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir balık için beş kişi oltanın başında.
Orada önünde ot var ya.
Açlık oyunları.
Çıktı mı?
Çıkacak ya.
Olta kırmaca beş. Celil'in tabiriyle.
Ota girdi ota. Otta mı?
Yok o burada.
Hı.
Ottan kurtardı ya.
Ha gözüktü. Uh.
Vay be, ben onu.
Benim tahminim doğru çıktı.
Evet.
Hay maşallah.
Evet.
Beyaz papatla.
O da işe biri sana geldi mi açıyor, oynuyor.
Evet.
Burada.
Bayıldı artık.
Vallahi ben de bu kadar beklemiyordum ya.
Beyaz kapaklı değil, benim tuttu o.
Squid
Yine bol ufacık balık geldi.
Allah Allah, altı yedi bekliyordum ben ya.
Öyle bir an yaptı ki.
Ufak mı?
Ufak
beş kilo var o ya.
Değil mi?
bence ya.
dört kilo var öyle.
Yo var da.
Kameraman gelir misin arkadaşım, balığı tutuyor.
<coughs> Kameraman kendini göstermiyor ama kameramanın tahmini doğru çıkacak yalnız.
Gel bakalım buraya. Nereye girmiş çek bakalım.
Benim için o. beş kilo.
Ben beş dedim.
dört yedi
Arkadaşlar yemimizi de gösterelim.
Vardı ya, neydi onun?
Nerede misin?
Evet arkadaşlar, ben Testo Taylan'ın kameranıyım. Kameramanıyım.
Bunu nereden buldun numara?
Tutsana hadi.
Hep atlıyor hemen.
Benim oltam değil mi? Atlarım dermişim.
Yani Cigurita adına aç- açılan bütün hesaplar Celil'e aittir.
Hayır, bunları sen İko'nun yerine atmadın mı? İko senin oltanı aldı bak.
Benim hakkımı çekti değil mi?
Abi ben bilmem.
Abi hakkımı yiyen helal olsun, neyse kamera açık.
İşte bu.
Tamam.
Geldiler.
Gidiyor sağa gidiyor.
Devam devam. İşte bu be.
Şimdi yan oltaya da vuracak. Çünkü sıradan giriyor herhalde.
Al. Al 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 al. İşte bu. Arkadaşlar trofe geliyor. Hadi bakayım hayırlısı. Kafa açık mı?
Kero seni buraya koyuyorum gel. Celil burayı çek. Zaten daha kepçeden balığı çıkartmadım.
Arkadaşlar kepçede bak. <laughs> Bana bak. Neyse tamam.
Oğlum bu atlar gider ha.
Kero başında.
Bıraktı. Vallahi bıraktı.
Geliyor Ali.
Bıraktı bıraktı.
Harbi mi diyor?
Koptu mu?
Ay ananı götür.
Heh. Çek bakayım abi ne olacak?
Koptu.
Orayı kes, orayı kepçe olayını kesin.
Amma balıktı be.
Kepçe olayını kesin.
Nereden şey yaptı? Arkadaşlar misineyi kesti. Güzel balıktı ama. <laughs> Vallahi güzel balıktı.
Kardeşim tebrik ediyoruz.
Nasip değilmiş.
Ne var bunda?
Hatırlıyorum ben onu.
Yapıştır hemen.
Hemen bir daha yenileceğiz. Arkadaşlar yarın hazırlık yapıyoruz. Şöyle biraz çiğ siyah dökelim. Ahmet abinin yeminden. Biraz da şeyden döksene, şu siyah şeyden kanka.
İsim yok.
İsim yok. Gizli bilgi. Azıcık dök. Çok dökme.
Sır.
Tamam. Şimdi biraz karıştıralım ama. Arkadaşlar yeni bulduğumuz yer çalışacak gibi. O yüzden biz de plan proje yaptık. Ona göre uygulamaya geçeceğiz yarın. Yarın sabah erkenden çalışmaya devam.